Bir İhracat Hikayesi 19. bölümdeyiz. Yanımızda Ahmet Caner var. Ahmet abi hoş geldin.
Eyvallah, merhaba.
Kısaca seni tanıyalım. Ahmet Caner kimdir?
Tabii ben 15 sene önce 2004 yılında dış ticarete başladım. Devamında öğrenim hayatını Amerika'da devam ettik. Buradaki iş hayatından sonra. O esnada Amerika'da da e-ihracatla ilgili çalışmalara başladık. Yaklaşık 7 yıldır da e-ihracatla ilgili çalışmalar yapıyorum. Son 6 aydır da işi tamamen profesyonel döküp şu anda hem danışmanlık hem de e-ihracat odaklı bir dış ticaret firması olarak devam ediyorum.
Amerika'daki eğitim...
Amerika'daki eğitim şöyle, ben orada hem asistan olarak görev yaptım, okulda görevliydim.
Hı hı.
Aynı zamanda MBA, yani MIS ağırlıklı yönetim bilişim sistemlerinde master yaptım.
Hı hı.
Burada daha çok data driven marketing dediğimiz veri analitik pazarlama üzerine çalıştık.
Hı hı.
Analitik pazarlama tabii internetteki satış gücünü ortaya çıkaran, dolayısıyla da e-ihracatta da en önemli araçlardan biri, yani eldeki power, güçlü güçlü alanlardan biri pazarlamada dijitalin çok üst seviyede kullanılması.
Hı hı.
Dolayısıyla orada özellikle bir projede analitik pazarlamayla ilgili çalışmalar yaptık. Bu e-ihracata çok faydalı olan bir alan yani.
Dönüş ne zaman oldu Türkiye'ye oradan?
Yaklaşık 2014 yılında döndük. 2014 yılında tekrar burada yabancı ortaklı bir firmada eşim de ben de dış ticaretçiyiz.
Hı hı.
Yani ailecek yaklaşık 15 yıldır ihracat yapıyoruz diyebiliriz.
İhracatın içindesin ha. Şimdi bizim tabii bölümleri de baştan sona izledim biliyorsun, bizim süreci de.
Hı hı, evet.
Hatta zaten bu birliktelik de ondan oldu yani bu ben ona şey diyorum işte, yani bir şekilde bir elektromıknatıs, yani biz bir sinyal gelmeye başlıyorsunuz.
Bu vesileyle. Evet. Aynen.
Bununla alakadar anteni buna açık olanlar da sinyali aldığını haber veriyor ve işte dönüyor geliyor, diyor ki ya bende de böyle bir şey var diyor. Bende de bu var diyor. Bu bir birliktelik oluştu.
Aynen.
Burak'la da böyle başladık.
Aynen. Şimdi yani temelde şöyle bir konu var. Yani ihracat zaten tüm dünyada, tüm ülkelerin önceliğe koyduğu bir konu. Ki bu dışarı satmak demek, gerçek kazanç demek. Yani bu yüzden bizim birey olarak da yani ihracat için bir duyarlılık geliştirmemiz lazım. Yani burada Kadir'in, senin yani bir bayrak taşıyor olmanız, dışarıdan bakan yani bu ihracatın içinde olan biri olarak biz ne katkıda bulunabiliriz diye beni düşündürdü. Burada sizin konuştuklarınız, yaptıklarınız çok kıymetli. Özellikle de bir ihracat hikayesinin bu konuyu hikaye olarak anlatması ve senin yani böyle bir hem cesaretle hem fedakarlıkla yani bütün bölümleri yayınlaman, devamında da başarılı veya başarısız olması gibi bir duruma getirmeden mevcut tecrübeyi paylaşman çok önemli.
Bir şöyle bir şey, senin de söylediğin abi aslında, yani bizim orada anlattığımız durumla alakalı olarak şu anda diyelim ki biz işte bir ürün satma girişimiyle aslında bir ihracat hikayesiyle başladık işte, fakat satış anlamında istediğimizi almayınca durdurduk, kapattık.
Hı hı.
Bu da aslında bir çıkarım. Bu da şunu getiriyor. Amazon'da veya neyse e-ihracat, e-ticaret her neyse bu Böyle şu anda popüler olarak YouTube'da anlatıldığı gibi işte bir gecede milyon vurdu, bilmem ne yaptı, işte şu kadar pasifgelir, şöyle kazan, böyle kazan dendiği gibi o derecede kolay değil.
Aynen. Değil.
Yani ben bir tane ürün bulayım, göndereyim, oh gelsin paralar şeklinde değil.
Aynen.
Yani çalışmadan, emek sarf etmeden, çabalamadan, üstüne uğraşmadan, analitik bir şekilde bunu devam ettirmeden bir de sürekliliği de gerekiyor.
Kesinlikle. Aynen.
Bir kere yaptın oldu belki, hasbelkader bir şeyler tuttu. Dolayısıyla da bu hikaye bu noktada da kıymetli aslında. Yani emek istediğini, yoğun çaba istediğini de göstermiş oluyoruz bir şekilde.
Aynen. Şimdi bu noktada yani gerçekten göründüğünden daha kıymetli olmasının sebebi şu. Dış ticaret genel olarak hiç kolay bir şey değildir yani. Özellikle ihracat dünyada da kolay bir şey değildir. Çünkü yani bunu şurada anlayabilirsiniz. Devletlerin, yani ülkelerin, hatta yurt dışında eyaletlerin ihracat yapan bireye bugün veya işletmeye normal ticaret yapanın hiç eline geçmeyecek destekleri var.
Destekler.
Yani burada neredeyse sen bu işe niyetlen, her aşamada devlet sana destek veriyor. Yani şirket kurulurken, devamında yurt dışına pazarlama yaparken, yurt dışına seyahate giderken, bunların hepsinde harcadığın bir kısmını devlet ben sana tekrar ödeyeceğim. Çünkü sen ihracatçı olduğunda benim ülkeme daha fazla katkı sağlıyorsun.
Tabii.
E-ihracat normalde ihracatın bir alt kolu, niş alanı ama burası daha da keskin ve sert bir alan. Yani internetteki genel kirlilik zaten tüm konularda var. Ama burada işte söylediğim gibi belli bir konuyu olduğundan daha kolay göstermek aslında insanları bir şekilde bir boşluğa sürüklüyor. Yani burada dikkatli olmak lazım. Ama diğer taraftan da gerçekten işi doğru yapınca şu ana kadar hiç elde etmediğin kaldıraç, yani şu ana kadar hiç elde etmediğin hızda bu işi büyütmen mümkün.
Tabii doğru yapanlardan biri işte hep konuştuğumuz Burak örneği var yani. Burak doğru bir adımlarla ilerliyor, yürüyor, devam ediyor. Sadece demek istediğimiz internette böyle birilerinin çıkıp buna işte hani clickbait, yani o oradaki rating aslında o adam YouTube'a oynuyor. Amazon'la falan falan işi değil. YouTube'a oynuyor. Yani YouTube'da rating almak için işte Amazon'dan böyle kazandın, şöyle kazandın, bu kadar gelir elde ettin. Bizim hikayede aslında o iş öyle değil arkadaşı. Biraz da anlatmış oluyor.
Kesinlikle. Şimdi burada yani demek istediğim şu. Biz bir kere bilinç olarak bunun farkına vardık. Yani e-ihracat ülkemiz için, kendimiz için artı değerdir. Devamında bugün e-ihracat da bu fırsatı bireylere veriyor ve çok küçük işletmelere veriyor.
Senin birazcık da akademik kimliğin de var da abi şöyle bir şey yapalım mı? Şimdi e-ihracat diyoruz da biz tabii başından beri bu konular işte bir ihracat hikayesi, ihracat, e-ihracat bunlar konuşuluyor da ihracat temel olarak zaten herkes biliyor ihracatın ne oldu ama ihracat denince de herkesin aklına o konteynerlar falan geliyor.
Aha. Hı hı.
Gemiler, konteynerlar, işte konteynerla mal yurt dışına gönderilir.
Aynen.
Ben kimim ki konteyner dolusu mal göndereyim yurt dışına? Dolayısıyla başka bir seçenek var mı? Yani şöyle tanımlarsak e-ihracat nedir? İhracatı biliyoruz genel anlamıyla.
Hı hı.
E-ihracat nedir?
Mustafa biliyorsun şeyde yani bizim bu Orta Anadolu İhracatçılar Birliği'nde eğitimde de verdik.
Hı hı.
Aslında normalde de insanların gerçekten para kazanabilmesi için bir kere kavramları da yerli oturtması lazım. Sıkıcı olmadan devam edelim. İşte en başta ticaretin ne olduğunu tanımlarsak burada ürün ve hizmet.
Peki.
Yani ürün Bir malın bir bedel karşısında değişmesi, hizmette bir ihtiyacın veya isteğin bir edinim olarak el değiştirmesi. Şimdi biz ihracat dediğimizde yine aslında bir ticaret yapmış oluyoruz. Burada da hem ürün ihracatı hem de hizmet ihracatından bahsedebiliriz.
Abi ben yanlış koydum. Sana az koydum. Kendime çok koydum.
<laughs> Sıkıntı yok. Buraya, abi ver şunu sen.
Bardak da değişebiliriz. Şöyle yapabiliriz. Tamam. Bu kadar doldurmayacaktım ama.
<laughs>
Bu aslında ticaret bence birazcık şöyle bir şey. Medeniyetten gelen bir durum var abi orada ticarette.
Hı
Medeniyette bilmiyorum geçmişte tabii ticaret. Bize bir hoca şey diye anlatmıştı da yani pazarlamadan gelerekten. Çocuk doğduğu anda pazarlamaya başlar ağlayarak kendini, işte isteklerini söyler, ihtiyacı olduğunu belirtir, anneden bir şeyler ister falan falan gibisinden.
hı.
Pazarlama ta oradan başlar falan diye bir hikaye anlatmıştı.
Evet.
Ben medeniyetle alakalı şöyle demek istiyorum. Yani birbirimizin ihtiyaçlarını giderdiğimiz bir dünyadayız.
Hı hı.
Bunun da bir para dediğimiz mevzu da bunun aracı. Bu da ticareti doğuruyor aslında işte gelen noktada da ticaret. Hani neye ihtiyacın var? Ahmet abinin gömleğe ihtiyacı var. Ben de gömlekçiyim abi. Tamam ben sana gömlek yapayım. Bu ticareti başlatıyor artık. Yani birbirimizin ihtiyaçlarını karşılama şeyi sanıyorum ticareti de başlatıyor.
Kesinlikle. Yani benim burada söylediğim şey şu. Biraz önce anlatmaya çalıştığım konu da şu. İhracat herkes biliyor dediğin gibi.
Evet.
Ticareti de genel olarak herkes biliyor. Biz de yeni dünya, yeni teknoloji bize ne fırsatlar veriyor. Artık biz bunu bireysel olarak veya mikro seviyede yapabilme imkanımız var. Bunun kendi bir fırsat. Amazon bunun için bir aracı. Yani eBay bunun için bir aracı. Önemli olan siz bir değer üretip bunu yurt dışına satmak istemeniz. Ama bir önemli fırsat daha var. Yani o da hizmet ihracatı. Hizmet ihracatı dünyada yani kavramsal ve konsept olarak oturmuş. Bununla ilgili de çok ciddi çalışmalar yapılıyor. Şimdi bizim ülkemizde geçmişi en fazla 3-4 seneye dayanıyor.
Hizmet ihracatından bahsediyoruz değil mi?
Evet.
Peki e-ihracatı söyledik mi yani tam olarak? E-ihracat ne? E-ihracat ne?
E-ihracatı söyleyelim. Ondan sonra hizmet ihracatına geçelim. E-ihracat da bugün mevzuattaki tanımına göre mikro ihracat. Mikro ihracat 15.000 Euro'nun altında ve 300 kilo aşmayan ürünlerin yurt dışına herhangi bir hızlı kargo taşıma firmasıyla ufak bir mutabakat imzalamak kaydıyla gönderilmesi.
Altında. Hı hı.
Yani bunu mikro ihracat kapsamında gönderebiliyorsunuz. Normal ihracata göre çok daha hızlı. Yani burada kolay demek yanlış ama hızlı. Yani mikro ihracat sizin herhangi bir ürününüzü yurt dışına satmak istediğinizde karşınızda alıcı olduğunda devlet buradaki prosedürleri kaldırıyor. Dünyadaki trend de bu şekilde.
Onu taşıyıcı aracı firma aslında hallediyor. Yani o DHL, diğer firmalar ne yapıyor?
Evet.
Senin yerine o konşimento, o kısımlar daha basitçe hallediliyor yani.
Evet, yani tabii orada şöyle normal dış ticarette bir gümrük müşaviri var, bir forwarder var. Yani orada toplanması gereken evraklar var. Buradaki bürokrasiyi azaltıp daha hızlı şekilde sadece hani bir yurt dışına kargo gönderirmişçesine.
Evet. Peki ihracattan sayılıyor mu?
Şimdi o konu evet sayılıyor teknik olarak. Zaten ETBG kapsamında gönderiliyor.
İhracat sayılmasının birkaç avantajı var. Yani burada siz ihracatçı olsanız, mesela bugün mikro ihracattan ihracat yapıyor olsanız, bunu hızlı kargo firmalarıyla gönderiyor olsanız, bugün peştemal yerine işte yoga pantolonu yaptık, sattık, bir tasarım koyduk, üstüne bir katma değer koyduk ve rakamımız da son açıklanan yeşil pasaporta göre diyelim 500 bin doları buldu ki bu aslında çok uzak bir, evet, çok uzak bir hedef değil.
Hı hı hı. 1 milyon 500 mü oldu şimdi? 1 milyon da iyi.
Çünkü yani benim tanıdığım örneklerden 50-60 bin dolar yapan böyle mikro ihracatçılar var. Türkiye'de de var bu örnekleri. Dolayısıyla sen
Burak değil bu arada tanıdığımız Burak değil. Burak daha 50-60 bin dolara gelmedi.
bunu mesela şöyle örneklendirebiliriz. Yani sen mikro ihracat kapsamında mesela yeşil pasaporta başvurabilirsin. Exim Bank'ın devlet desteklerinden yararlanabilirsin.
Evet.
Yani mikro ihracat olduğunda katalog web sayfan için destek alabilirsin. Yurt dışına seyahat yaparsın. Buradaki pazar araştırması için destek alabilirsin. Fuara katılmak istiyorsan katılırsın. Mikro ihracatın yani e-ihracatın bize sunduğu fırsatlar eskiye nazaran daha az bir bürokrasiyle, gerçek bir katma değerle bir ihracatçının elde ettiği tüm avantajlardan faydalanabiliyoruz. Dünyada da bununla ilgili devletlerin, ülkelerin ve hatta eyalet bazında özel teşvikler ve destekler oluyor. Yani bugün herhangi bir ürünü yurt dışına satabilecek kapasiteye getiren herkesin arkasında mutlaka devlet desteği var. Bu destekler sayesinde de aslında hızlanma imkanı var yani.
Şimdi e-ihracatı da yani ticareti geçtik. E-ticaret, e-ihracat dedik. E-ihracatın dalları var mı? Alt basamakları var mı?
Şimdi şöyle e-ihracat.
Yani biz mesela ürün göndermeye çalıştık.
Aha.
Ürünü var bu işin. Başka bir şey oluyor mu burada?
Şimdi burada tam alt demesek daha doğru ama yine de bir başka konuda hizmet ihracatı. Hizmet ihracatı aslında tüm dünyada hani soft power dediğimiz kısma giren, bugün başta sağlık, sonra film, yazılım, oyun, danışmanlık, mimarlık, bunun gibi veriyle ilgili çalışan firmalar.
Bunlar hizmet ihracatı kapsamında mı değerlendiriliyor?
Yani bunların hepsi hizmet ihracatı kapsamında değerlendiriliyor ve bizim Türkiye olarak çok büyük potansiyelimiz var.
Daha da yeni yeni herhalde biz buna böyle bir hizmet ihracatı konusunda uyanıyoruz.
Evet. Hizmet ihracatın kavramı da maksimum 3-4 sene önce başladı. Her sene şu an bakanlığın hizmet ihracatıyla ilgili gelişmeleri oluyor. Yani desteklerle ilgili yeni eklemeleri oluyor. Hizmet ihracatını genel olarak şöyle tanımlayabiliriz. Bugün herhangi bir oyunun yazılması, bunun dijital ortamlarda yurt dışına satılması veya lisanslama yoluyla satılması. Hizmet ihracatının bir diğer örneği yurt dışına bizim dizilerimizin, filmlerimizin satılması.
O revaçta değil mi? Evet.
Yani şu anda yurt dışında özellikle Körfez bölgesi, hatta Güney Amerika'da bizim izlediğimiz dizilerin bir o kadar, hani burada Türkiye'de olduğu kadar yurt dışında da izleyicisi var.
Türkiye'den. Evet.
Burada bir başarı var.
Biz bunu şeyde fark etmiştik ilginç bir şekilde. Biz bir dizi oyuncularının burada fotoğraflarını çekmiştik. Arkasından tabii onlar kendi Instagram hesaplarında, sosyal medya hesaplarında paylaşınca böyle ya bir anda böyle bizim hesapları yabancı birileri takip etmeye başladı. Meğerse adamların böyle çok acayip acayip ülkelerde fanatikleri var yani.
Tabii.
Hatta bize yazı yazdılar. Yani işte dizi oyuncularından biz dördünü çekmişiz. İki tanesini paylaşmışız o sırada portfolyomuzda.
Hı hı.
Üçüncü ne bileyim denk gelmedi, paylaşmadık ya da paylaşacağız. Adam şey diyor işte onu da paylaşmazsanız sizi takip etmem <laughs> öyle falan filan. Yani fanatikler bayağı ciddi böyle.
Yani şöyle, ben yani yaşanan örneklerden vereyim. Tabii biz iş nedeniyle yani Körfez bölgesinde ben çok seyahat ediyorum. Özellikle Abu Dhabi, Dubai, Katar'da. Yani müşterilerle sohbet ederken de şunu birebir gördüm ben. Yani oradaki bayanların, yanlış hatırlamıyorsam Fatma Gül'ün Suçu Ne? Yani o dönemde o çok popülerdi.
O da kaç yılındaydı sen de iyi hatırlıyorsun ya. Kaç yılının dizisi o da.
Bu şey yani şöyle, Türkiye'de dizi yayınlandıktan sonra Arapça çevrilmesi veya altyazı eklenmesi bir hafta 10 gün sürüyormuş. Dedi ki eşim bunu beklemek istemediği için dedi Türkçe öğrenmeye başladı dedi. Ve benden şey hani gelirken bize kaynak getirir misin? Hani Türkçe öğrenmek istiyor. Ben dedim ki internette zaten var. Onunla ilgili birkaç link paylaşmıştım. Hatta tüm Tömer'i paylaşmıştım.
Hı hı.
Yani buralardan başlıyor. Şimdi diriliş çok popüler.
Peki şöyle yapalım mı?
Biz
Yani bir taraftan da bu aslında hizmet ihracatı konusu geniş kapsamlı bir şey.
Hı.
Bunu başka bir bölümde böyle hem içindeki dizilerle falanla filanla daha geniş deşelim.
Tabii tabii. Yani orada fırsatları, potansiyeli konuşmakta fayda var ve en önemlisi geçen bölümlerde reklam yapan, reklam ajansı olarak çalışan arkadaşları ben konuk etmiştim.
Evet.
Ya bu da bir hizmet ihracatı. Yazılım satan firmaların yani ürün sattan sonra sattıkları abonelik mesela hizmet ihracatı kapsamına girer.
Hı hı.
Sağlıkta zaten birçoğunuz görüyorsunuz yani yurt dışından gelen hastaların burada tedavi edilmesi yine hizmet ihracatına giriyor.
Hı hı. Demek ki hizmet ihracatında böyle alt dallar ayırdığımızda kafamda şey oldu. Çünkü ben onlara şey demiştim, dijital ihracat gibi böyle kafamda bir yani tanım şeyle dijital ihracat. Niye? Çünkü çıktı tamamen dijital, online tık gönderiyor, para geliyor gibi bir şey yani. Hani dijital tarafta da onun yazılım öyle. Bir nevi bize dijital ihracat.
Evet, yani
Yani hizmetin altındaki dijital. Ama sağlık tarafındaki aslında dijital değil. Adam buraya geliyor, bir hizmet alıyor, gidiyor.
tabii aynen burada yani ben şöyle bir örnek vereyim. Bizde de var ama hani Amerika'nın şu an vergiyle ilgili çalışma yükünün neredeyse %65'i Hint'teki, Bangalore'daki yani ofisler tarafından hallediliyor ve bu artık kabul edilmiş durumda.
Hizmetler.
Hatta yani yine bir örnektir. Hintliler şu an Amerikan tek yani vergi formlarını doldurmayı o kadar iyi biliyorlar ki yani IRS'e tavsiye gönderiyorlar. Yani bunu şöyle yapsanız bu böyle olur falan gibi. The World Flat World diye de bir kitap var. Bununla ilgili yani uzaktan çalışma. Yani son söyleyeceğim şöyle bir konu. Hizmet ihracatının birçok alt başlığı var. Birçok açıdan değerlendirilebilir. Ama Ankara özelinde bizim özellikle yaşadığımız bölgede yazılım, oyun, diğer dijital ürünlerde çok büyük potansiyel var. Bunu hem teknokent firmaları, hem startuplar hem de bence bireysel olarak. Çünkü çok ciddi platformlar var. Bugün sen de biliyorsun bir Udemy online eğitim, onu söylemeyi unut. Eğitim ihracatı. Yani burada dijital olarak eğitim ihracatı hizmet ihracatına giriyor. Bir de yurt dışına öğrenci gelmesi de aslında. Yabancı öğrenci getirmesi de hizmet ihracatına giriyor.
Hı hı.
Bu konuyu daha hiyerarşik şekilde başka bir bölümde konuşalım. Benim söylediğim şey şu. Bir kişi şu an bireysel olarak bir online eğitim yapsa, bunda belli bir yurt dışı kullanıcısına ulaşsa bu bir hizmet ihracatıdır ve bu desteklerden faydalanabilir.
Hı hı. Hizmeti.
Diğer taraftan burada ajans kapsamında veya intelligence bir hizmetin bu platformlarda yani satılması, yine bireysel olarak satılması da hizmet ihracatı. Dolayısıyla Kadir'in söylediği yani bugün ihracat için ne yapıyorsun veya ne yapmalısın gibi bir soruda en küçük birimi, ihracatın en küçük birimi bir ürünü birine satmak değil.
Hı hı.
Yani çünkü bu daha meşakkatli bir süreç. Ama bir hizmeti online olarak yurt dışına
Evet. Ya aslında ilginç bir taraf şöyle bir şey var. Tabii biz de böyle bir reflekse giriştik hemen. Yani bir ürün bulacağız ve ürünü gidip satacağız. Ama aslında belki de insanlar şeyde aramalı. Yani önce bir kendini tanımlaması lazım.
en iyi yaptı. Aynen.
Dolayısıyla ben ne yapıyorum? Ben hangi konularda iyiyim? Dolayısıyla da bunu ihracata çevirebilir miyim? Yani iyi olduğum noktaları aslında ihraç edebilir miyim? Yapabilir miyim? Veya buna dediğin gibi iyi olduğum noktalara işte o intelligence'ı, katma değeri ekleyip buradan ne çıkartırımı?
Kesinlikle. Aynen. Aynen. Kesinlikle.
Biz de hala o arayıştayız aslında da bakalım.
Yani ben burada şunu söyleyeyim. O kadar ben kendim yani zaten sana başta Kadir'e bu konuya verdiğiniz emek için teşekkür ederim. Şunu anlatmaya çalışıyorum. Bunun bir menzili daha var. Bu da hizmet ihracatında gidilecek çok yol var ve bireysel başlayıp bunu kurumsal boyutta birçok alanda yayılabilir. Ve senin söylediğin gibi herkes önce bu dünya tek bir pazar olarak düşündüğünde benim en iyi yaptığım, yapabileceğim şey olarak bir problem, hangi problemi çözebilirim?
İlerletebiliriz.
Bir de artı değer, hangi artı değeri sunabilirim? Bunların içinde bir noktaya odaklandığımızda zaten burası Ankara üreten bir yer.
Evet.
Hatta hizmet ihracatında önde olan bir yer. Bölgesel bir avantajımız da var. Dolayısıyla hepsini bir araya koyduğumuzda yani ben çok iyimser görüyorum.
Yapılacak çok şey var.
Tabii çok şey var.
Şimdi bir ofiste olduğumuz için böyle az önce kargo geldi. Şimdi de böyle şu anda kayıtları 4K yapıyoruz. Bundan sonra da olabildiğince 4K kayıtlar yapıp 4K yayınlamak istiyoruz. O nedenle de ikinci kamerada daha hızlı tükendi. Bir ufak böyle kesilmeler olabiliyor. Zaten konunun da sonuna geldik. Ahmet abi sizlerle tanıştırmış olduk ve ağırladık. O bize bu üstünde gezindiğimiz konuların tanımlamasını, ayrıştırmasını yaptı. Burada da en önemli noktalardan bir tanesi aslında hizmet ihracatı ve yapılacak çok şeyin olduğu bir alan, saha burası.
Aynen, aynen.
Bu hizmet ihracatını da biz sonraki bölümlerde böyle daha derinlemesine işleyelim. Neler yapılabilir, nasıl ilerlenebilir, nasıl da böyle bir komünite oluşturmak belki de, değil mi?
Kesinlikle.
Böyle bir komüniteyle de daha büyük bir ilerlemek.
Ya kesinlikle şimdi burada yani şu an özellikle Ankara'nın teknokentlerinin bir arada olduğu, Batı Ankara diyebiliriz buraya belki. Burada akademisyenden mühendisine, bürokratından
Metrekare başına <laughs> diyorsun yazılımcı, tasarımcı, mühendis sayısının fazla olduğu bir yer.
yani Türkiye'nin bir düşünce liderleri dahil, yani böyle gönüller dahil bir Silicon Valley.
Bunu sen söyledikten sonra fark ettim. Ben sen söyleyene kadar hiç düşünmemiştim.
<laughs>
Böyle bir ayrışım, böyle bir şey yapıyı hiç düşünmemiştim.
Yani burada yani hizmet ihracatına ben de datalara göre konuşuyorum ama yine de tabii eksik olduğumuz yerler olabilir ama şu rahat söyleyebiliriz yani Batı Ankara diye tanımladığım bu bölge gerçekten hizmet ihracatında iddialı bir bölge ve bunun ele alınıp bir community içinde çok çok daha fazlasına gitmesi işten bile değil yani.
Doğu Ankara'dan tepki gelmesin yalnız. Dikkatli olalım abi.
<laughs>
Tehlikeli yani. Bak <laughs> Ankara'da tehlikeli, ona göre başımıza bela almayalım.
O zaman başka <laughs> yani başka
Bizim ofisin yeri yurdu da belli. Tamam.
teknoloji vadisi diyelim o zaman.
Evet.
Yani
Ahmet abiyle sohbetimiz devam edecek. Ahmet abiye nereden ulaşabilirler isteyen? LinkedIn'de var hesabın.
evet, LinkedIn'den ulaşabilirler. Yani Ahmet Caner, digitrink.com benim firmamın ismi.
Onları da biz not ederiz, böyle altlara yazarız.
Diğer iletişim bilgilerini de paylaşırız.
Tamam.
Oradan soru sormak isteyen olacaktır muhtemelen. Soruda cevap.
Bu arada varsa hizmet ihracatı konusunda aklınıza takılan, bilmek, öğrenmek, duymak istedikleriniz veya önermek istedikleriniz, bunları da değerlendiririz. Sizin bir ihracat hikayeniz varsa her bölümde yaptığım çağrıyı yeniliyorum. Sizleri de buraya bekleriz. O hikayeyi de burada bir ihracat hikayesinde anlatalım. Ahmet abi teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Sonraki bölümlerle zaten devam ediyor olacağız.
İnşallah.
Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.